Rubicon Tarih'ten herkese merhaba. Bu programda Türk basın tarihinin en renkli ve tartışmalı figürlerinden biri olan DeliNizam lakaplı Nizamettin Nazif Tepedelenlioğlu'nu anlatacağım. Kalemini adeta bir sapan gibi kullanıyordu. Yazdığı makaleler gazetelerin tirajlarını rekorlara taşıyordu. Tepedelenlioğlu milli mücadele yıllarında Mustafa Kemal'in yayınlattığı gazetede yazı işleri müdürlüğü yaptı. Bir filmde Atatürk'ün rol almasını sağladı. Atatürk'ün Sultan ikinci. Abdülhamit'le ilgili olarak söylediğini iddia ettiği övgü dolu sözlerini o aktardı. Komünist çizgideki Halk İştirakiyun Partisi'nde ve komünist gazetelerde yer aldı. Adı Atatürk'ün Komünist Parti'deki sadık ajanına çıktı. Son derece ilginç bir hayat hikayesi var Nizamettin Nazif Bey'in. Programı izlediğinizde hem Türkiye'deki komünist düşünceye hem de Türk basın tarihine dair bilgiler öğrenmiş olacaksınız. Beğeni, yorum ve abonelik hatırlatmamı yapayım. Programa geçelim. Rubicon Tarihi katıl butonuyla destekleyebilir, WhatsApp kanalına da üye olabilirsiniz. Rubicon Tarih Nizamettin Nazif Tepedelenlioğlu dosyasıyla başlıyor. Programı hazırlarken birkaç farklı kaynaktan yararlandım. Bunlardan biri Emin Karaca'nın kaleme aldığı DeliNizam, Kalemi Sapan gibi kullanan gazeteci başlıklı makalesi. Diğerlerinden de yeri geldiğinde bahsedeceğim. Nizamettin Nazif Tepedelenlioğlu, Tepedelenli Ali Paşa'nın soyundan geliyor. bin dokuz yüz birde Kavala'ya bağlı Taşoz Adası'nda doğdu. İlk eğitimi drama ve Selanik'te aldı. İstanbul'da yabancı liselerde okudu ama disiplin sorunları yüzünden devam edemedi. Heybeliada Deniz Lisesi'ni lenfatik gudde iltihabı hastalığı nedeniyle bıraktı. Hukuk Fakültesi ve Yüksek Ticaret Mektebi'nde de başarılı olamadı. bin dokuz yüz on yedide Sabah gazetesinde çalışmaya başladı. Kendi ifadeleriyle üç yüzden fazla aday arasında sınavı kazandı. Mütareke döneminde İstiklal Gazetesi'nde Fransızca çevirmenlik yaptı. Kurtuluş Savaşı'nın başında Ankara'daydı. yirmili yaşlardaydı. Sivas Kongresi'ni yerinde izlediğini söyledi. bin dokuz yüz on dokuzda Mustafa Kemal Ankara'ya geldi. HakimiyetiMilliye Gazetesi'ni kurdu. İlk sayı on Ocak bin dokuz yüz yirmide çıktı. Nizamettin Nazif yazı işleri müdürüydü bu gazetenin. Aynı anda Kastamonu'daki Açık Söz gazetesine yazılar yazdı. Bir yazısı nedeniyle İstiklal Mahkemesi'nde yargılandı, beraat etti. Hakimiyeti Milliye'deki görevi kısa sürdü. Hem İslamcı hem de Bolşevik yaklaşımları olan Yeşil Ordu Cemiyeti'nin gazetesi Seyyare-i Yeni Dünya, Ağustos bin dokuz yüz yirmide Eskişehir'de dayısı ArifOruç'un yönetiminde yayımlandı. Nizamettin Nazif bu gazetede de çalıştı. yirmi Ocak bin dokuz yüz yirmi birde gazete hükümet mensupları tarafından basıldı, matbaası tahrip edildi. Nizamettin Nazif de tutuklandı. beş ay sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin af kanunuyla serbest kaldı.
Hapisten sonra Erzurum'daki Şarkın Sesi gazetesinde ve Tokat Milletvekili Nazım Bey'in Yeni Hayat dergisinde çalıştı. Yeni Hayat, komünist eğilimli HalkİştirakiyunFırkası'nın yayın organıydı. yirmi altı Eylül bin dokuz yüz yirmi ikide kapatıldı. Nizamettin Nazif, Halkİştirakiyun Fırkası'nın Moskova'daki üçüncü Enternasyonel Kongresi'ne delege seçildi ve bu kongreye katıldı. Bir yıl Moskova'da kaldı. yirmi altı Eylül bin dokuz yüz yirmi ikide kapatıldı. Nizamettin Nazif, HalkİştirakiyunFırkası'nın Moskova'daki üçüncü Enternasyonel Kongresi'ne delege seçildi ve bu kongreye katıldı. Bir yıl Moskova'da kaldı. Moskova'dan dönünce İzmir'de Arif Oruç'un Yeni Turan gazetesinde yazı işleri müdürlüğü yaptı. Gazete kapanınca İstanbul'a döndü. Bab-ı Ali'de çalışmaya başladı. Aktif komünistlikten uzaklaştı, romantik ve pasif komünistliğe geçti. Ankara İstiklal Mahkemesi'nde komünistlerin yargılandığı davada yirmi iki Ağustos bin dokuz yüz yirmi beş günkü kararda beraat edenlerin arasında yer aldı Nizamettin Nazif. bin dokuz yüz yirmi dört bin dokuz yüz yirmi yedi yılları arasında Babıali'de Alem ve Doğru Söz gazetelerinde sekreter yardımcısıydı. Komünistlerin Aydınlık gazetesinde yazıları çıktı. bin dokuz yüz yirmi altıda Milliyet'te Beyoğlu muhabiri ve gece sekreteri oldu. Mahmut Soydan çıkarmaya başlamıştı Milliyet'i. bin dokuz yüz yirmi yedide Akşam'da Beyoğlu muhabirliğini beş yıl sürdürdü. Beyoğlu muhabiri yabancılarla röportaj yapan gazetecilere denirdi. Akşam'da hayali bir mülakat yayınladı, gazeteden ayrıldı. dört saat içinde Son Saat gazetesi onu kadrosuna kattı. bin dokuz yüz yirmi yedide Vakit'te Kara Davut romanını yayınladı. Büyük ilgi gördü. Roman ikinci Murat döneminde Kara Davut adlı asi bir Türk beyinin maceralarını anlatıyordu. Ahmet Haşim on dokuz Nisan bin dokuz yüz yirmi sekizde İkdam'da şöyle yazdı.
Şimdi her yerde büyük mümessilleri bulunan macera edebiyatının bize tanıttığı isimler içinde halkın merakını en fazla harekete getiren Nizamettin Nazif'tir. Hayatın daha keskin zevkini ve daha güzel olabileceğini bize bir an tahayyül ettirmek edebiyatın en güzel vazifelerinden biridir. Nizamettin Nazif'in palavra edebiyatı işte bu işi görüyor.
Romanda Fatih Sultan Mehmet'e Kara Davut tarafından tokat attırınca büyük tepki çekti Nizamettin Nazif Bey. Beyazıt'ta üniversite bahçesinde kınama mitingi yapıldı. Gazetenin basıldığı söylendi, yayını durduruldu. Yayınlarının daha çok okunması için tarihi karakterleri değiştirebiliyordu. Kara Davut romanında Kara Davut'a Fatih Sultan Mehmet'e tokat attırması nedeniyle adı Deli Nizam'a çıktı. DeliDeryalı eserinde de Pargalı İbrahim Paşa'nın Sultan Süleyman'ın ayaklarını yıkadıktan sonra kirli suyu bir seferde içtiğini yazdı. Hürrem Sultan için söylediklerinin de aktarılmayacak kadar sert olduğu belirtiliyor. KemalTahir, Yol Ayrımı adlı romanında bu olayı şöyle aktardı.
Furyayı sezinleyip gereğini yapmazsam, parsayı toplayamazsam, Asım Bey baş dağıtıcı defterinden beni sil, Avanak defterine yaz. Biz bu furyayı biliriz. Nizamettin Nazif Bey'in Kara Davut romanında gördük. Aklında mı? Ne fayda ki adı üzerinde DeliNizam Bey. Coştu, azdı, kendini tutamadı. Kara Davut zibilisini Fatih Sultan Efendimiz'i tokatlattı. Tokatlattı da ne oldu? Araba yükleriyle satmaya yetiştiremediğimiz gazete, ertesi gün baktım ki araba yükleriyle olduğu gibi geri gelmiş. Kapının önüne yığılmış. İçeriye taşımaya yeterince hamal bulamadık da akşamlara kadar Bab-ı Ali'ye maskara olduyduk.
Kemal Tahir'in Yol Ayrımı adlı romanından bir bölüm. Evet, DeliNizam lakabı böyle yerleşti. Olaylar yatıştı, yayın devam etti. Fatih Sultan Mehmet'i aşağılamayı sürdürdü. Sonra Yıldırım Beyazıt ve Kanuni Sultan Süleyman'ı da eleştirdi Nizamettin Nazif Bey. Kara Davut üç kitap olarak yayınlandı. İlk ikisi bin dokuz yüz yirmi sekizde dört yüz altı ve dört yüz yedi sayfa Abidin Dino'nun resimleriyle çıktı. Üçüncü cilt bin dokuz yüz yirmi dokuzda Latin harfleriyle yayınlandı. bin dokuz yüz otuzda Kanaat Kütüphanesi tarafından yeniden basıldı. bin dokuz yüz yirmi sekizde DeliDeryalı romanı yayınlandı. üç yüz yirmi üç sayfa. Kanuni Sultan Süleyman döneminde geçen bir eserdi bu. Ercüment Ekrem'e ithaf edildi. Aynı yıl Köroğlu romanı İkdam'da iki cilt olarak yayınlandı. Yusuf Ziya'ya adandı. bin dokuz yüz yirmi altı bin dokuz yüz yirmi sekiz yılları bereketliydi. Nizamettin Nazif Vakit'e katıldı. Gazete Türkiye'nin Le Figaro'su gibiydi. Halide Edip, Hüseyin Rahmi ve Reşat Nuri'nin romanları yayınlanıyordu bu gazetede. Nizamettin Nazif kısa sürede en popüler yazar oldu. Yayınları, yazı dizileri Vakit ve İkdam'a rekor tirajlar kazandırdı. Milliyet ve diğer gazetelerde de romanları yayınlandı. Rumca ve Fransızca gazeteler, Atina, Sofya ve Belgrad'daki gazeteler romanlarını yayınladı Nizamettin Nazif'in. bin dokuz yüz yirmi sekiz Harp Devrimi bu bereketli dönemi bitirdi. bin dokuz yüz yirmi dokuzda İzmir'e gitti, Ahenk gazetesini yönetti. Yeni Asır'da köşe yazdı. Yazı dizileri yayınladı. Hizmet gazetesinde Girit'i Nasıl Aldık başlıklı yazısı çıktı. İzmir'i terk edip İstanbul'a döndü. Komünist düşüncedeki SabihaSertel ve ZekeriyaSertel tarafından çıkarılan Aylık Edebiyat ve Magazin dergisi Resimli Ay'da Nazım Hikmet, Sabahattin Ali, Suat Derviş gibi solcu yazarlarla çalıştı. Nisan bin dokuz yüz yirmi dokuzda Resimli Ay'da Darülbedayi tartışmalarına cevap verdi. Dergi yazısını şöyle sundu.
Kara Davut müellifi Nizamettin Nazif Bey, Kara Davud'un güneş altında parıldayan kılıcı gibi lisanıyla Darülbedayi etrafında koparılan gürültülere cevap veriyor ve diyor ki, havlamayınız efendiler.
Milliyet'in sahibi Mahmut Soydan'ın davetiyle İstanbul'a döndü. Battal Gazi yazı dizisini yazdı. bin dokuz yüz yirmi dokuzda dayısı ArifOruç'un YarınGazetesi'ne katıldı. Kâr payı ortaklığı yaptı. Gazete Serbest Cumhuriyet Fırkası'nı destekledi. İsmet Paşa'yı eleştirdi. Tirajı elli bine ulaştı. on yedi Kasım bin dokuz yüz otuzda fırka feshedildi. Yarın da kapatıldı.
Yarın da VâlâNurettin'le çalıştı. Vala düzensizliğinden bakıp gazete girişine burası bir iş yeridir, nizam ile sükuneti muhafaza ediniz yazdırdı. Nizamettin Nazif bu yazıyı burada nizam vardır, intizam olmaz diye değiştirdi. Yakınlarına şöyle dedi. Deli numarası yapmak her zaman işe yarar ama en mühim koşul insanın kendisinin deli olduğuna inanmamasıdır. Yarının kapanmasından sonra iktidara biat etti Nizamettin Nazif Bey. Sinema yönetmeni de olan Muhsin Ertuğrul'la BirMilletUyanıyor filmini yaptı. Senaryosunu yazdı. Atatürk filmde yer aldı. Nizamettin Nazif Bey Çankaya'daki çekimi şöyle anlattı.
Atatürk Çankaya'da bizi kabul etti. Biraz izahat istedikten sonra fon olarak getirdiğimiz kara örtünün önüne geçti ve nutkunu irada başladı. Makine rahat rahat işliyor, şefin sesi çok rahat değiştirilebiliyordu. Bu arada sol taraftaki bir kapının önünde Bayan Afet, bir milletvekili ve General Kazım beliriverdi. Üçü de yüksek sesle konuşuyorlardı. Atatürk'ün yüzünde ani bir değişiklik oldu. Onlara dönüp seslendi. Susunuz, film çeviriyoruz, salona gidiniz. Atatürk'ün siniri bozulmuştu bir kere. Bırakalım dedi. Filmcilerin ısrarıyla devam etti. O sırada bahçıvanla birkaç kişi kapının yanında görüşmeye başlamasın mı? Atatürk bu kez gürledi. Ne o? Biz burada komedya mı oynuyoruz? Yoksa bir devlet şefi gibi halka mütalaamızı mı bildiriyoruz? Bu ne terbiyesizliktir? Gülmeyiniz, çekiliniz, yıkılınız, gidiniz. Sonra nutkunu tamamladı, filmcileri uğurladı.
Bir Millet Uyanıyor bin dokuz yüz otuz ikide başarı kazandı. Nizamettin Nazif Bey senaryoyu romana çevirdi. bin dokuz yüz otuz üçte yayınladı. Rejime sadakatini de kanıtlamış oldu bir kez daha. Yarından sonra Halkın Sesi gazetesini çıkardı, ortaklarıyla anlaşamadı. bin dokuz yüz otuz birde Karadavut gazetesini yayınladı, başarısız oldu. Haber gazetesini kurdu, kapandı. bin dokuz yüz otuz üçte Saat on iki gazetesini çıkardı, batırdı. Milliyet'te günde dört beş magazin sayfası, baş makale ve tefrika yazdı, yazı dizileri yazdı. bin dokuz yüz otuz altıda Zaman gazetesini satın aldı, Açık Söz adıyla yayınladı. Yedi Gün ve Yeni Gün dergilerinde yazdı. bin dokuz yüz otuz altıda Montreux Boğazlar Konferansı'na, bin dokuz yüz otuz dokuzda İran Veliahtı'nın düğününe basın murahhası olarak gönderildi. Atatürk'le ve C H P iktidarıyla arası gayet iyiydi. Sürekli gazete değiştirdi, yazı dizisi halinde romanlar, tarih sohbetleri ve röportajlar yazdı. Hayali röportajlar yaptı. Gerçekten görüşseydik sanki yazdıklarımdan daha güzel şeyler mi söyleyecekti diyerek savundu hayali röportajları. bin dokuz yüz kırkta İstiklal Gazetesi'ni, sonra Son Havadis'i çıkardı. Sıkı yönetim sansürü nedeniyle gazeteleri sık sık kapandı. İstiklal'de Karlı Dağlar Makedonya yayınlandı. bin dokuz yüz kırk dörtte Fatma'ya Mektuplar ve Kol Kola yayınlandı. Atatürk'ün Son Balosu bin dokuz yüz kırk dörtte yeniden basıldı. Yeni Mecmua ve Büyük Doğu'da yazdı. Necip Fazıl'ın Büyük Doğu dergisinde yazdı. bin dokuz yüz kırk beşte bin dokuz yüz kırk beş komedyası başlıyor ve Potsdam Muamması kitapçıklarını yayınladı. bin dokuz yüz ellilerde Son Telgraf ve Gece Postası'nda çalıştı. Deli lakabı herkesçe kabul edilmişti malum. Yazılarını son dakikaya bırakır ama yetiştirirdi. bin dokuz yüz elli beş bin dokuz yüz elli dokuz yılları arasında Hürriyet'te çalıştı. bin dokuz yüz elli sekizde ikinci Meşrutiyet'in ellinci yılı yazısında Atatürk'ün kendisini Dolmabahçe'ye çağırıp şöyle dediğini yazdı Nizamettin Nazif Bey.
bin dokuz yüz otuz yedi yılının yaz aylarından biriydi. Doğrudan doğruya kendi kontrolümde bir gazete, Makedonya adlı bir eserim tefrika ediliyordu. Bir akşamüstü başyaver Celal Üner Bey beni telefonla aradı. Dolmabahçe Sarayı'na davet edildim. Saraya gidince de hemen hiç bekletilmeden üst kata çıkarıldım. Bir kapı açıldı. Kendimi büyük adamın karşısında buldum. Saygılarımı bildirince beni bir iki nezaket cümlesiyle okşadı. Sonra yazını okuyorum dedi. Hürriyetin ilan edildiği zaman küçük bir çocuk olman lazım. Fakat kutlarım, o günleri iyi canlandırıyorsun. Yalnız Abdülhamit'i hiç sevmediğin belli. Biraz durdu, elindeki renkli kalemi önünde açıp duran kalın ciltli bir Fransızca kitaba dikine vurarak düşünür gibi oldu. Ben susuyordum. Bu hal bir iki dakika devam etti. Sonra birdenbire şu sözler çıktı ağzından. Sevme Abdülhamid'i, yine de sevme. Fakat sakın anısına hakaret edeyim deme. Senin kuşağın biraz daha ölçülü kararlar vermeye alışmalı. Bak çocuk, kişisel kanımı kısaca söyleyeyim. Tecrübe göstermiştir ki toprakları üstünde yaşayan insanların çoğunun durumu kuşkulu ve sınırları yalnız düşmanlarla çevrili büyük bir devlette Abdülhamit'in yönetimi büyük hoşgörüdür. Hele bu yönetim on dokuzuncu yüzyılın sonlarında uygulanmış olursa. Bunun üzerine ayrılmama müsaade buyurmuşlardı. Saygılarımı tekrarlayarak huzurundan uzaklaştım. Her şeye rağmen onun Abdülhamit'le ilgili bu yorumu büyüklüğünün bir kez daha ispatıydı.
Nizamettin Nazif bin dokuz yüz altmış ikide de Abdülhamit övgüsü dolu kitaplar çıkarmaya başladı. Ancak Atatürk'ten alıntıladığı bu sözlerin doğruluğu halen tartışmalı. Nizamettin Nazif Bey bin dokuz yüz elli dokuzda da bilinmeyen taraflarıyla Atatürk'ü yayınlamıştı. bin dokuz yüz altmış darbesinden sonra C H P'den milletvekili adayı oldu. otuz birinci sıradan aday gösterildi, seçilemedi. Sağ kaydı sonrasında bin dokuz yüz altmış yedide Yeni İstanbul'da Bence fıkraları yazdı. yirmi beş Mayıs bin dokuz yüz yetmişte vefat etti. Komünist düşüncedeki HalkİştirakiyunFırkası'nda yer aldı. Atatürk'ün yayınlattığı HakimiyetiMilliye Gazetesi'nin yazı işleri müdürüydü. Sonra komünist düşüncedeki Zekeriya Sertel'le birlikte hareket etti. Atatürk'ün yer aldığı BirMilletUyanıyor adlı filmin senaryosunu yazdı. Peki Atatürk'ün Komünist Parti'deki ajanı ithamı, onunla ilgili bu itham nereden çıktı? Ben bu iddiaya, bu ithama Yıldıray Oğur'un Alternatif Türkiye Tarihi adlı kitabında rastladım. Atatürk'ün vefatından sonra Dolmabahçe'deki izdihamda on bir kişinin hayatını kaybetmesiyle ilgili davada mahkemede Nizamettin Nazif Tepedelenlioğlu da ifade veriyor. Oğur şunları ifade ediyor.
Mahkemede ifadesi alınan Atatürk'ün yasa dışı Türkiye Komünist Partisi içindeki sadık ajanı olarak bilinen yazar Nazif Tepedelenlioğlu da New York'ta Noel'de kalabalıktan yüz kişi öldü. Bu izdihamın on bir ölümle gerçekleşmesinden dolayı İstanbul polisini tekdir değil takdir etmek gerek demişti. Öyle de yapıldı.
Nizamettin Nazif Tepedelenlioğlu'nun Atatürk'ün yasadışı Türkiye Komünist Partisi'ndeki sadık ajanı olduğu iddiasının kaynağı da böyle. İki tane Komünist Partisi vardı bin dokuz yüz yirmilerin başında. Biri Mustafa Suphi'nin lideri olduğu yasadışı Türkiye Komünist Partisi, diğeri bizzat Atatürk'ün kurdurduğu ve içinde Fevzi Çakmak, Ali Fuat Cebesoy, Kazım Özalp, Refet Bele ve İsmet İnönü gibi çok önemli isimlerin yer aldığı Yasal Türkiye Komünist Partisi. Mustafa Suphi ile ilgili hazırladığım videoyu izlerseniz yasa dışı olarak nitelenen T K P'ye, Türkiye Komünist Partisi'ne dair de bilgiler edinebilirsiniz. Türkiye HalkİştirakiyunFırkası ise Türkiye Komünist Partisi'nin Türkiye'deki yasal örgütlenmesi ve partisiydi. Nizamettin Nazif Tepedelenlioğlu da Moskova'daki üçüncü Enternasyonel Kongresi'ne İştirakiyun Partisi'nin delegesi olarak katıldı ve bir yıl Moskova'da kaldı. Nizamettin Nazif Tepedelenlioğlu'nun Atatürk'ün yasa dışı Türkiye Komünist Partisi'ndeki sadık ajanı olduğu iddiasına başka kaynaklarda rastlamadım. Bu bilgiyi, bu iddiayı taramaya devam edeceğim. Bu iddiada Nizamettin Nazif'in özellikle bin dokuz yüz yirmiler ve bin dokuz yüz otuzlarda hem İstanbul'daki basın dünyasında hem de Ankara'daki siyasi çevrelerde aktif bir figür olması ve de komünist ve sol fikirlerle HalkİştirakiyunFırkası gibi gruplarla bağlantılarının bulunması etkilidir zannederim. Mustafa Kemal'e de yakın bir isim, gazeteci. Bu iki husus bir araya gelince sadık ajan şeklinde bir yorum yapılmış olabilir. Detaylı bilgisi olan izleyicilerin değerlendirmelerini yorumlara beklerim. Evet, Nizamettin Nazif Tepedelenlioğlu'nun hikayesi özetle bu şekilde. Bir programın daha sonuna geldik. Programı beğenmeyi, yorum yazmayı ve Rubicon Tarih'e abone olmayı lütfen unutmayın. Katıl butonuyla üye olarak destek sağlayabilirsiniz. Bildirim zilini de açın lütfen. Yeni bir programda görüşmek ümidiyle Rubicon Tarihi takipte kalın.